Yalan yok. Gördüm de senin kadar sağlamını görmedim abi. Kaç gün oldu direniyorsun sonuna kadar. <laughs> Bakma ben böyle ayı gibi duruyorum ama yemin ederim senin kadar dayanamazdım. Keşke gözlerini açsan. Da abi özür dilerim desem sana. Abi ben çok üzgünüm. Gitmeden söylemek istedim. Abi biliyorum. Şimdi olmasa da gözlerini açacaksın. Her şey için sağ ol. Hüsnü abi. Sağ ol. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Bir şey söyleyeceğim. Başkomiserim bu gücü sizden alıyor biliyor musunuz? Yani sizin burada beklediğinizi, bir dakika bile ayrılmadığınızı biliyor. Her şeyi hissediyor.
Ya.
Duyuyor değil mi bizi abi?
Duyuyor tabii aslanım. Oğlum duymasa ben o kadar lafı niye edeyim, deli miyim lan ben?
Doğru tabii.
Değil misin Bozo Bey oğlum? Bizimkilerle çalıştığına göre sen de birazcık.
Az. Yani çok az.
Sağ ol Barış. Umudumuzu tazeledin.
Siz de sağ olun. İyi. Esen kalın çoban ailesi.
Sen de oğlum, sen de. Sağ ol.